Hepinize selam arkadaşlar. Bugün biz pikniğe gidiyoruz ve şimdi piknik için birkaç eksiğimiz vardı. Onlar için alışverişe geldik. Birazdan pikniğe gideceğiz. Arkadaşlar, burada Duru da var. Şu an piknikte yemek için bir şeyler almaya gidiyoruz. Arkadaşlar, şu an birer tane küçük meyve suyu alıyoruz. Arkadaşlar, içeri çok güneş girdiği için buraya montlarımızı astık. Ayakkabılarımızı çıkardık. Camı da açtık şimdi.
Çok sıcaktı. Oyun olmuyor burada dedi.
Babam donduruyor, biz niye donduramıyoruz? Bana ne donsun.
Sen de don. Madem oyunu devam ettiriyor.
Böyle babam beni açarsa ben de seni açarım.
Duru dolsun.
Sen de.
Duru hareket ediyor mu?
Tekrar.
Yakınlaş topa, yakınlaş.
Sen yakınlaş.
İlerlesene.
Bu senin hatan.
Hayır.
İki. Üç. <laughs> Tamam, iki adım gitsin o zaman. Geçin yan yana. Bir dur, yan yana dur kızım.
Ya iki adım.
Tam yan yana dur bir, yan yana dur bir. Duru iki adım ileri. Heh, tamam. İpek sen bir adım geri. Önünüze bakın ikiniz de. Bir, iki. İpek. Hayır.
Arkadaşlar saat 7 oldu. Biz çok yorulduk. Yarın da okul var. Biz eve doğru dönüyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.